Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Sevgili izleyiciler, sizler için hazırladığımız Cumhuriyet Haftası videolarının 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan demokrasi çabaları. Söz hakkını sevgili Yücel abime veriyorum. Onu destekleyecek olan Temel abime de hoş geldin diyorum.
Ben hocam, hoş bulduk, sağ olun, iyi akşamlar.
Biz karşılıklı paslaşırız
Yani biz
Çok süper paslaşıyorsunuz.
Temelciğim. Yani
konuyu götürürüz.
Gerçekten aranızda oturmaktan büyük zevk duyuyorum.
çok teşekkür ederim bizlere güveniniz için.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Elbette bu konuda söyleyeceğimiz bir şeyler var. Yine ben bir önceki videodaki konuyu hatırlatarak bugünkü konu başlığı içerisine girelim isterim. Bir önceki Batı dünyasındaki Osmanlı'yı da etkileyen gelişmelerden bahsetmiştik. Batı'daki gelişmelerin Osmanlı'da mutlaka yansımaları vardı. Çünkü Batı'daki gelişmelerin temelinde yatan şey hem ekonomik, dolayısıyla siyasal dönüşümler, siyasal kavramlar dünya ve dünyadaki bütün insanlığın hayatına doğru evrişmeye başladı. Osmanlı da bundan geri kalmadı. Asıl o batıdaki gelişmelerdeki işte ortaya çıkan zenginlik, güçlenme, yükselme Osmanlı Devleti'nin var olan yapısını sarsmaya başlar. Çünkü sanayi tipi üretime geçen, onun üzerinde işte ne bileyim demokrasi, insan hakları, cumhuriyet, millet vesaire gibi kavramlarla genişleyen Avrupa bir yanda dururken o doğal gelişmeyi tamamlayamamış Osmanlı Devleti maalesef 1500'lü yıllar sonrası, Kanuni Sultan Süleyman sonrası 1600'lü yıllara doğru giderken duraklama dedikleri yavaşlamaya başlar. 1700'lü yıllara geldiği zaman gerileme, 1800'lü yıllardan itibaren de bir çöküntünün içerisine doğru gider. Tabii bu çöküntü giderken hem ülkeyi yönetenler hem de ülkenin içerisindeki aydın vesaire diyebileceğimiz dinamikler, Batı'yı vesaire görerekten belirli dönüşümler yapma, oradan etkilenerek en azından imparatorluğu kurtarma, devleti kurtarma, çağın gereklerine uygun hale getirmek için çabalar gösterirler.
Bunlardan bir tanesi özellikle mesela öyle şeyler var ki Türkiye'de o 1600-1700'lü yıllar olması lazım bu şey, matbaanın icadı ve arkasından Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ile birlikte 300 yıl sonra falan filan, 400 yıl sonra mı öyle ülkeye aktarılır, günahtır falan filan meseleleri.
1860.
Halbuki günah falan filan değil.
İbrahim Müteferrika.
Ya, ilk matbaayı getiren ve geldiğinde de zaten maalesef Türkçe, Osmanlı'da Türklerin çok fazla bir yeri yok.
Çok çekmiş adam. Ha, ilk matbaayı.
Bizatihi de Türk ve Türkmen düşmanlığı var. Çünkü dilini vesaire kullanmazlar, aşağılanılan bir şey. Ve gelen matbaa da o ülkede yaşayan azınlık denilen gayrimüslimlerin vesaire çıkarttığı dergileri, kitapları vesaire bas.
Zaten sanat alanları hep şey bu.
Aynen, aynen. Ve şimdi oradaki demokrasi hareket ediyor. Çünkü Batı'daki Fransız devrimini hazırlayan işte Voltaire'di, Jean-Jacques Rousseau'ydu, Montesquieu'ydu, demokrasi kavramı, kuvvetler ayrılığı ortaya koyan, prensipleri ortaya koyup Fransız devrimini hazırladığı gibi dünyanın diğer ülkelerine de yansıtmaya başladılar. Ve bunların içerisinde o ülke, dünyayı anlamaya çalışan lider şeyler, aydınlar çıktı. Bunların ilklerinden birisi özellikle Namık Kemal, Ziya Paşa, bu Genç Osmanlılar Hareketi'nin liderliği diyelim, Şinasi yine o dönemin önde gelen isimlerinden sayabileceğim. Ve amaçları ülkede meşrutiyeti, yani parlamenter bir sistemi, insan haklarını vesaire, yani batıdaki o şeyleri Osmanlı'nın yapısına gerçekle aktarmak. Ve dolayısıyla da Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre oyunu var biliyorsun. Ondan dolayı yasaklanır. Çünkü vatan dediğiniz zaman arkasında millet var. Birey var. Halbuki Osmanlı'nın yapısı da egemen yapı millet falan.
Millet olduğu zaman egemenlik rejimi.
Siz diyor benim malımsınız. Ulus yok, millet yok, birey yok. Kul var. Dolayısıyla Namık Kemal'in piyesi yasaklanır. Kendisi Magosa'ya gönderilir. Fakat tabii o çağcıl düşünce akımları engellenecek bir şey olmadığı için de Namık Kemal ve Genç Osmanlıların büyük bir kısmı bakarlar, baş edemiyorlar. Arkasından şeye mutasarrıf olarak görevlendirirler Namık Kemal'i. Girit, herhalde Girit veya Rodos olması lazım. İyice bilemiyorum şu an.
Bir tür sürgün ama o.
Sürgün ama mutasarrıf, vali olarak atıyorlar.
Veya
Yani gel diyor arkadaş benden uğraşma falan gibicesine bir anlayış.
git odaya odaya şey.
Arkasından tabii Namık Kemal'lerden etkilenen diğer işte İttihat ve Terakki Cemiyeti. Baskılar altında işte var olan toplum bu yeni fikirlerle, özellikle öğrenci, tıbbiyeli, askeri tıbbiyeli öğrenciler Avrupa'daki bu gelişmeleri kendi ülkelerine aktarma adına Abdülhamid'in o baskıcı yönetimine karşı bir örgütlenme içerisine girerler ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni kurarlar.
Mustafa Kemal aynı dönemde işte subay olarak Şam'a gittiğinde Vatan ve İttihat,
Hocam bu arada bir parti daha var. Hürriyet ve İtidal.
İhtilaf, ya İhtilaf, ya
İtidal ya da İtilaf. Aslında o ileride Cumhuriyeti işlerken bugünkü siyasi akımlara oradan alacağız onları.
ya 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 ya.
Onu unutmayalım. Onun altını da çizelim.
Ama en çok bilinenlerden işte İttihat ve Terakki cemiyet olarak kuruluyor.
İttihat ve Terakki önemli tabii.
Daha sonra partiye dönüşür biliyorsun. Bir de Jön Türk Hareketi var. Yine Avrupa'daki gelişmeleri şey yapan, onların en önemli şeylerinden birisi de Prens Sabahattin. O çok daha ileri bir şeyse mesela bir eyalet sistemi falan filan savunur. Yani Cumhuriyet kuracak. Hatta biraz daha sosyalist falan filan bir şey var. Ali Suai yine öylesine yani o dönemin adamları. Ve bunların o demokratik mücadele, Mithat Paşa yine aynı zamanda sadrazamdır, başbakan ve arkasından Abdülhamid'in işte 1876'da iktidara gelmesini, çünkü meclisin açılması artık hem dışarıdan gelen baskılar var, İslahat fermanı biraz önceki bu sıralama sözünü ettiğimiz Tanzimat Fermanı.
Sözünü ettim.
Siz zayıfladığınız ölçüde batıdan baskılar geliyor. Ülkenizde azınlıklar var. Azınlık haklarının korunması, batıdaki o demokrati normlarına uygun oradaki yaşayan insanlara o hakların verilmesi noktasında bugün de yapılıyor. Aynı şey Türkiye'de yaşanıyor. Öyle adamı kabadayı gibi konuşuyor da mesele öyle değil yani göründüğü gibi değil. Güçlüyseniz kimseden emir falan filan almazsınız. Ve aynı şeyler yaşanıyor. Ve Tanzimat Fermanı'nın, ıslahat fermanının temeline baktığınız zaman azınlıklara verilen hakları içerir. Ve o da genellikle batıya iyi görünme vesaire buradan gelen baskıları bertaraf etme adına yapılan şeyler. Ama toplumdaki dinamikler durmuyor.
Bir tür yurttaşlığa giriş aslında Batı'nın zorladığı o
Gayet tabii, gayet tabii. O en sonunda meşrutiyeti yani bir meclisi kabul ettirirler. 1876'da Mithat Paşa, işte şu andaki Abdülhamit, çok hayran oldukları Abdülhamid'i meclisi aşmak koşuluyla iktidara getirirler. İktidara gelir. Hakikaten 1876'da Kanunu Esası ilk anayasa hazırlanır. Arkasından meclis açılır. Fakat Abdülhamit yerini sağlamlaştırdığı zaman yavaş yavaş ilk başta Mithat Paşa'yı ya,
şeyden araya gireyim. O şeyin Abdülhamit'in yerini sağlamlaştırması şeyden kaynaklanıyor. Anayasadan kaynaklanıyor. Yani bir anayasa var tabii bugünkü bildiğimiz ya da işte idealize ettiğimiz bir anayasa değil.
de değil tabii değil.
Anayasanın 130. Maddesi yanılmıyorsam padişah istediği zaman istediği anda meclisi feshedebilir.
Zaten temelciyim yani şimdi monarşi, mutlak monarşi dediğimiz bir yapı değil, meşruti monarşi.
Ha, şey, olay
Yani bir tarafta halk meclisi var, bir tarafta padişah var. Ama padişah Mesela kanun yapma yetkisi tamam şeyin ancak meclisin fakat padişahın onayıyla oluyor.
Meclisin
Diğer taraftan padişah isterse meclisi kapatabiliyor, isterse hadi ulan sizi kovdum, kovuyorum diyebiliyor.
bugüne biraz
Yani böylesine bir şey var, güzelliği var o anayasanın. Ama anayasa önce hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum?
tabii tabii.
Yani bir adamın mutlak iktidarını siz halk bir şekilde yarı yarıya almışsınız zaten.
Bir nevi
Yarım cumhuriyet oluşturmaya kurmuşsunuz. Fakat Abdülhamit tekrar iş başına geldikten sonra, yerini sağlamlaştırdıktan sonra ilk önce Mithat Paşa'yı işte Taif zindanı, dün aklıma getiremedim. Taif'e gönderiyor. Orada zindanda boğulup durur, öldürtürür.
hı.
Arkasından muhalefet edenlerin hepsine baskılar vesaire uygular. Hatta biliyorsunuz o donanmayı falan asker kendisine aynı şimdiki arkadaşların yaptığı gibi işte darbe yapacak diye Haliç'e kilitler.
İstibdat dönemi.
Tabii güçsüz donanması olmayan Osmanlı 12 adaları da baskından dolayı Kıbrıs'ı İngilizlere, 12 adaları da İtalyanlara teslim eder.
Kıbrıs'ı falan o zaman koyalım.
Daha sonra Lozan sonrası da Yunanistan'a verilir. Şimdilerde diyorlar işte Lozan'da verildi. Hayır, basbayağı Abdülhamit döneminde verildi. Ve toprakların üçte ikisi orada gitti. Arkasından 31 Mart olayı var. Abdülhamid'in baskıları, Osmanlı'daki toprak sistemi, o Ayan Teşkilatı, 1808'deki Senedi İttifak Anlaşması var. Daha doğrusu Ayan denilen geçmişteki sipahiler toprak sahibi haline geliyorlar. İstedikleri gibi vurup kırıyorlar. En sonunda Alemdar Paşa ayanları topluyor. Padişah diyor bağlı kalın, asker gönderin. Vergilerden bir kısmını da merkezi otoriteye verin. Geri kalanını ne yaparsanız yapın. Kendi başına bir hükümet haline gelmiş. Ve tabii dünyadaki yenilikler, gelişmelerde var olan siyasal yapıyı onların egemenlerini zorluyor. Bu anlamda da demokratik gelişmeler, işte ne bileyim meclisin açılması, o konudaki talepler alabildiğine yükseliyor.
Bir demokrasi mücadelesinin sonuçları aslında.
Bunu bastırmak için de biliyorsunuz gerici bir ayaklanmadır.
Çok verimli olmasa bile.
Mesela 31 Mart ayaklanması. 31 Mart ayaklanması ile birlikte Abdülhamid'in bizatihi organize ettiği, öyle demiyorlar ama organize ettiği. Daha sonra Mahmut Şevket Paşa'nın Selanik'teki hareket ordusuyla gelip Mustafa Kemal Atatürk'ün o zaman kurmay başkanlığını yaptığı, ki o zaman genç bir subaydır. Orduyla o gerici hareket bastırılıyor. Abdülhamit tahttan indiriliyor. Yerine Sultan Reşat, daha sonra da kısa bir süre Reşat olması lazım. Oradan sonra da Vahdettin getiriliyor. Ve oradan sonra da bir sonraki videoda anlatacağımız Birinci Dünya Savaşı'nın
Birinci Dünya Savaşı. Ama şeyin altını
Heyecanla
koşullarını görüyoruz.
çizelim hocam ya.
bekliyorum.
Yani o dönemde işte Osmanlı'nın son çöküş dönemi diyelim. İşte öyledir zaten.
Bitmiş, bittiği dönem.
Siyasi akımların altını yeniden çizelim. İşte ne var? İttihat ve Terakki var. İttihat ve Terakki'de milliyetçilik var.
Cemiyet ve daha sonra siyasi parti.
Turancılık var. Şey var. Osmanlı'yı koruma var.
Ama Osmanlı'yı yenileme ama Osmanlı İmparatorluğu'nun devamını istiyor İttihat ve Terakki.
Ya şimdi o şimdi Temelciğim şöyle söyleyeyim, yani bilmiyorum yine
Bir de bir şey de
Zamanımız bitti.
zaman bitti mi?
çekeyim.
Hı.
Deminki hürriyet ve istila dediğim şey de Osmanlı'nın olduğu gibi devamını savunan ama dini işte o hilafeti
Zaman bitmiş. İsterseniz bir 10 dakikalık 3 tane İttihat ve Terakki üzerine en az 3 tane 10'ar dakikalık videoyla belki böyle kaba hatlarıyla aktarabiliriz yani.
yani ayrıca onları da işlemek lazım.
Yani gelecekte işlemek istediğimiz videoların konuları gitgide çoğalıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Çıkıyor yavaş yavaş ortaya.
Lütfen herhangi bir sorunuz varsa sorun, işletmemizi istediğimiz bir konu varsa, yorumunuz varsa bizlerle buluşursanız çok seviniriz.
Yorumlarda soru.
Bugün için, bu video için sizlere teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.